Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin tanımadığınız kişiler ama bizim benim akrabam, onun da akrabası olan iki kişiyi.
Akrabalarımızı takip edeceğiz. 3 kişi.
Benim de akrabam arkadaşlar.
Burada Fatma kamerayı çevirsene.
Aa, ben böyle iyiyim zaten.
Ben seni çekerim. Öyle daha iyi olur.
He, sen beni çekersin.
Arkadaşlar şimdi yıkılmış bir okul var. Oraya gideceğiz. Oraya gideceklerini söylediler. Bakacağız oradalar mı? Gelin.
Arkadaşlar.
Kamerayı çevir, beni görsünler.
Ben seni gösteririm de.
Ama benim alanım asla.
Aa lan bak, bisikletle gitmişlerdi, kesin okuldalardır.
Okulda değiller.
Bu arada dayı, eğer bu videoyu izliyorsan annemden izin aldık. <laughs> Sorun yok.
Yoklar burada. Dur bir koşma koşma koşma.
Şöyle göstereyim bakalım. Bırak benim elimi.
Okul yıkıldı arkadaşlar.
Şu şekilde. Burada.
Yoklar şu an.
Burada yoklar ama okul vardı. O yüzden mahalleye gezeceğiz. Mahalleye göreceksiniz.
Evet. Biz sokak Turhallıyız kardeş.
Biz köpek yavrusunu eli küteriz kardeş.
<laughs>
Şimdi yukarı çıkıyoruz.
Kankaya kardeşleriz kardeş.
Şimdi yukarı çıkıyoruz. Yokuş yukarı. Yola geleceğiz ama yolda dikkat edin.
Benim kanalım ama en fazla konuşan aha bu.
Çünkü benim kanalım açık.
Evet, ona kanalını da atacağız. Ama ilk önce benim kanalıma atacağız.
Dur dur dur.
Ben fakirim, benim kanalım yok.
Çünkü sen fakirsin.
<laughs>
Dedim ya ben fakirim.
Yoldan gidiyor.
Arkadaşlar birazdan size bizim eski köpeklerimizin olduğu yeri de göstereceğiz.
Şöyle.
Yaklaşıyoruz. Ama biz niye yolun ortasından gidiyoruz?
Sen dedin.
Çarpılacağız şimdi.
Arkadaşlar, aha orası.
Yolu göstereyim. Terliklerim bunlar.
Arkadaşlar neden bu dışarıda diyorsanız orası eski yer olduğu için dışarıda.
Bu şekilde. Aa tamam, susun ya.
Hani köpekleri orada tutuyoruz ya.
Parkta olma ihtimalleri var. Evde olma ihtimalleri var. Aa, karşıdakiler onlar değil mi?
Evet.
Markettekiler. Koş koş koş.
Oğlum bu video başına başladı.
He onlar.
Arkadaşlar
Oradalar.
Aa, onları ne konuştuklarında size dinleteceğiz.
Aha onlar.
Durun. Kendimi çekiyorum.
videoyu kapatıyorum. Videoyu durdurma. Arkadaşlar videoyu durdurma.
Aa!
Göster beni, göster beni.
Aa! Kaç!
Ya buradalar mı diyorlar.
Geliyor, geliyor, geliyor. Arkadaşlar bizi gördüler. Kaçıyoruz.
Evet, geri çekiyor arkadan. <laughs> Berat.
Gel gel gel.
Aa, geliyorlar. Geliyorlar. <laughs> Bırak.
Videoyu durdurdun mu?
Arkadaşlar. Ama sessiz olmamız gerek. Gerizekalı Fatma. Fatma Ceyda bizi sattı. Yerimizi.
Sıçtık.
Sus, küfür etme. Let's go. Kimin yeri lan burası? Kanka burası kimin yeri? Bir kanka. Kimin yeri olduğunu da bilmiyorum. Sessiz ol.
Bakayım ben.
Ses geldi.
Gitmişler arkadaşlar. Göstereyim.
Arkadaşlar gitmişler. Ay, ay.
Ece bir kız buldum, içeri alayım ben.
Ay.
Gel gel gel.
Ay.
Dur yavaş ol. Arkadaşlar şuradaki yerden gireceğiz.
O Fatma Ceyda orada.
Gel gel gel.
Ay çok kötü.
Arkadaşlar.
Çok kötü.
Fatma'yı gördüm kenardan kenardan. Beni de göster. O da orada. Ben arkadayım. Ama çok tehlikeli çünkü üçü birden Fatma bizi sattı. Üçü birden bizi arıyor. Çok zor bir Yusuf bisikletli.
Bularlar.
Yusuf bizi bulurlarsa bittik.
Bak kanka şöyle yapacağız.
Video kalmaz.
Bak bizi bak şu kanka. Bizi görmeden bizim eve gitmemiz lazım.
Olmaz mı?
Bizim evimize gitmemiz.
Eve gidemeyiz zaten evdeler.
Hayır, bizim mahalleye gidelim. Sizin odunlukta saklanalım.
Bizim odunlukta mı?
Evet.
Odunlukta bulur ha. Odunluk kilitli.
Hayır.
Neyse diğer odunluğa gireriz.
Aa, İlker Bey'in odunluğu daha kilitli.
Buldum. Üst kata çıkalım. Sizin üst kata çıkalım. Sizin evin üst katına çıkalım.
Senin yerimizi buldu. Hayır.
Sen arkadaşlar arkayı göster.
Dur. Fatma Ceyda gir. Orada. Koşamıyorum.
Gördün mü seni girerken?
Bilmiyorum.
Bak.
Allah belasını vermesin.
Nefes nefese. Arkadaşlar ben böyle video hiç çekmemiştim.
Aksiyon.
Adam bizim yerimizi söylemesin.
Ha, söylemez oğlum ne öyle.
Direkt.
Aksiyon. Komedi.
Abi müthiş.
Şuradan geçelim.
Oradan geçelim. Orada yer var. Yukarı çıkarız.
Geliyor mu?
Dur ben bakacağım.
Biz.
Yoklar arkadaşlar, hemen gidiyoruz.
Ben aslında yokum. Gidiyoruz.
Yok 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 yok.
Yusuf bizi gördü.
Gördü. Arkadaşlar Yusuf bizi gördü ve çok kötüyüz şu an.
Orada. Oraya saklandı. Hayır, hayır, hayır. Dur orada.
Ama peşimizdeler. Biz hırsız değiliz.
İçeri Allah'ım yok seni. Hayır.
Hoş geldin. Gel gel.
İlk oradalar. Oradan git, oradan git. Oradalar geldi. Orada her yerden. Her yerden. Geliyorum.
Fatma Ceyda kurban olayım. Küserim. Küserim. Allah seni belanı.
Video çektiğinizi.
Ama Fatma Ceyda bundan sonra sana vermeyeceğim. Yokum. Sizden eve saklanıyorum, söyleme bir şey.
Tamam. Ama yalnız oradan öyle gittiğimizde söyleyince bu da olurmuş falan.
Küserim. Aferin. Abi. Ben kaçtım. Onların bir adamını ayarttım. Ama şu an şuraya saklanıyorum. Ben gittim, ben kaçtım. Baran kaldı. Baran orada ne yapıyor? Bilmiyorum ama Baran kaldı. Ter içindeyiz ve oh, elim ayağım titriyor. Ama Ceyda bizim yerimizi söylemeyeceğim dedi. Ve iki kişi vardı benim gittiğim yolda. İki kişiyi <clears throat> atlattım. Ama Baran kaldı. Baran'ı da yakalamışlardır diye tahmin ediyorum. Bayağı bir terledim, yokum. Bak şu manzarayı göstereyim size. Şu manzara. <clears throat> Baran kaldı. Baran'ın da YouTube kanalını açacağız ama neyse Baran hiç konuşmadı bilmiyorum. Bir daha da hiç çekemeyiz yani bu aksiyonu. 10 dakika oldu. 10 dakikadır kaçak göçek buradayım. Beni bulacaklarını sanmıyorum ama Baran çok büyük tehlikede. <clears throat> Sesim gitti bağırmaktan. Yok yani abi. <clears throat> Aşağıda inmek istiyorum ama buradan yukarı çıktığımı bir görürlerse şöyle gidecek yer yok burası. Gördüğünüz üzere kapalı. Buradan her yer kapalı. Geldiler. Arkadaşlar bisiklet sesi duydum. Bilmiyorum ya, yaşanma. Yani anlatılmaz, yaşanır bu. Film çekiyoruz sanki. <clears throat> Yok ya. Abi.
Ki oradalar. Aşağıdalar. <clears throat> Yani buranın hemen şu tarafında da bir yer var. Şu an oradalar. Bilmiyorum, benim çıkmamı bekliyorlar. Ama burada olduklarında, yani burada olduğumu da bilmiyorlardır. Baran'ı yakalamışlar. Baran'ı yakalamışlar. Baran'ın sesi geliyor. Fatma'yı da şu an sıkıştırıyorlar. Sesleri geliyor. Söyle diye. Abi. Bana Azra'nın yerini söyle. Abi yok. İyi hadi bakalım gel diyorlar. Abi burada. Abi Baran az önce bağırdı Azra buradaysan çabuk kaç diye. Kaçacak yerim yok. Teslim oluyorum. Arkadaşlar kameradan çıkmış.
Ceyda. Tam çıkacakken Yusuf'un ara ara dediğini duydum. Buraya bakacakmış.
Uzayla diyor sen bendensin diyor. Sal beni diyor.
Bilmiyorum. 15 dakikadır.
Millet bizden gizli yaparsak onlardan
Şu an şöyle gidiyorum yavaş yavaş. Yusuf diye bağırdı.
Tamam Berat'a söyle. İkimiz yola çıkarız.
Yusuf büyük bir ihtimal burada kalacak. Fatma Ceyda'ya güvenmiyor. Yok yani, yok böyle bir şey. Nasıl?
Söylerdim ama şimdi de Azra'yı söyleyeceğim.
Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Evde. Çünkü terlikleri var.
Hadi bakabilir miyim?
Bakabilir miyim?
Gel bakacağım. Gel. Bak ben Azra'nın haline gidebiliyorum.
Mickey Mouse'lu bir tane giyeceğim. Mouse'lu.
He, kırmızı.
Otur otur otur.
Yusuf, Muhammed ve Berat beni şu anda fıllık fıllık arıyor. Yusuf ben gidiyorum dedi. Tamam dedi. Çıkıyorum. Ben de kaşınıyorum sanki. Durun. Merdiven boş.
Fatma Ceyda. Sizi seviyorum. Tamam. Fatma Ceyda ile görmüş olduğunuz gibi konuştum. Arkayı çevirdim. Onlar şöyle şöyle yaptı ikisi de. Fatma Ceyda şu an Yusuf'a yalan söylüyor. Yusuf, Fatma Ceyda bizden. Fatma Ceyda benim buradaki en yakın kız arkadaşım. Ah. Biraz daha rahatlamış oldum. Geldiler mi? Geliyor olduklarını söyledim. Abim Fatma Ceyda söyleyecek diye ödümü kapıyordum. Pişt, Baran. Video 19 dakika oldu. Video 19 dakika oldu. Olsun diyor. Kimle
Aha Berat'a söyle. Berat buraya komple bak yukarı şöyle. Hep bak onun belli olmaz. Yusuf sen şu arka bahçeye baksana. Bir şey gördüm. Muhammed okulun oraya gitti. Oo, nereye? Gel şuraya bak. Oh! Oha gerizekalı.
Beni arıyorlar.
Ben de şey oynayayım.
Al kızım ayakkabıları.
Hatta orada.
Oyun bitti. Oyun bitti. Hayır, oyun bitti. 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 Oyun bitti. Arkadaşlar 13 like'tan fazla atın. 13 like'tan fazla atın. Hepinizi seviyorum. <laughs> Şu an buraya geliyorlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. 13 like'tan fazla bakın buna. <laughs>